Evet arkadaşlar bugün sizlerle bizim sitenin dışında gezeceğiz. Önce bir sitenin çıkışına gidelim arkadaşlar. Bizim sitenin doğal hali, her yerde metal. Şimdi kapıyı açayım. Sevgili izleyiciler, ben şu anda Şurada, hastanenin oraya çekmeyeceğim. Çünkü inerken falan çok ıslanıyor bisiklet. O yüzden telefon falan düşebilir. Ve arkadaşlar her zaman dediğimiz gibi abone olmayı unutmayın. Ve videolarımıza yorum yazın. Nasıl işe videolar atmamızı istiyorsanız öyle fikirler verin. saniye. Pidecinin odan geçtik. Arkadaşlar şu an Arkadaşlar sizi şu anda 26 Haziran'ın orayı götürüyorum. Arkadaşlar okullar tatil'e girdi diye ee, okullar mühürlendi sanıyorum. Hala şimdi birkaç öğrenci var. geçelim arkadaşlar. Bak önce yaya. Arkadaşlar yaya yollarında yaya yoksa Başça geçelim. Yaya varsa işte önceliği yayaya verelim. Bazı insanlar da istediler. Arkadaşlar bazı insanlar da hiç sabır yok vallahi yayı var Sevgili seyirciler şu anda da sizi hastanenin oraya götüreyim. Evet abi hiç korna almıyor yani. Vallahi ben de kenardan gidiyorum da. Aynalar da var. Abi tam solunda kalın. Mesela yayaları gördünüz mü? E, ee, bisikletliler mesela. Yaya yolu hiç yok. Yaya kaldırımı yokken. Adamlar mesela diyelim ki yayın dibinden gidiyorlar. Arabayla. ...yarıyorlar. arkadaşlar sevgili isteyiciler aslında sevgili isteyiciler yani yancılı yayınlıyor söyleyemedim yancılı yayı verelim ya da arkadaşlar ya da sevgili isteyiciler veya yayanın dibinden değil de azıcık uzağından gidelim. <laughs> Arkadaşlar bazı insanlar yani önlerine falan bakmıyorlar da yani şimdi siz de diyelim ki ya da mesela biri başka birine şarttı, yaya şarttı, ya ya da adam mesela önüne bakmıyor, dikkatli geçmiyor yollardan. Aa, diyelim ki diğer adam da diyor ki, o da önüne bakmıyor. Abi bekle yani. Yani evet diğer ya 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 da da suç oluyor ama. Buraya çıkmak biraz yorucu arkadaşlar. <laughs> Buraya dört vitesle bile çıkınca aynı yerde duruyorum vallahi. Bile bile çıksan fark etmiyor. Tamam. Arkadaşlar ben hastanenin etrafında bir tur atmayacağım. Ama olsun azıcık hızlı gideyim diye biraz ileriden dönüp ineceğim. arkadaşlar abi de yani kahveyi yere tutuyor yani mesela onun altından bir tane kedi düşse dökülse Arkadaşlar buralar biraz dağlardaki bazı yollar gibi biraz sarsıcı yani. Olsun insanın başı dönmüyor yani buradan bisikletle inince. arkadaşlar her yer çöp her yer çöp her yer çöp yani yani abi şimdi diyelim ki ben oradan geliyorum saniye ben şimdi buradan gidiyorum arkadaşlar elimde de bir tane içecek var şu anda ben içtim hiç geri dönmeden yere atıyor Yazık yani İnsanlar geriye de dönebiliyor Adamlar sanki yürüme havlularını bir anda kaybediyor ya Arkada bir metre bile değil valla Birkaç santim ötesinde Çöp var adamın Veya arkasında adam yere çok atıyor. Vallahi ben bile babamla falan ne yapıyoruz? Şimdi söylüyorum arkadaşlar. Şuralarda da Şuralarda çöp. da Ne güzel yeşildi şimdi falan. Vallahi kış olsa bile yeşil yani arkadaşlar. Mevsim dostumuz. Bazı insanlar mevsim bozdu arkadaşlar. Sevgili seyirciler. Şundan azıcık güneş vuruyor. Tamam. Arkadaşlar mesela diyelim ya da ben oradan kalktım şimdi böyle gidiyorum. Yani mesela adam çöpünü oraya da atabilir. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyecektim. Ya biz mesela babamla söyleme sahiptir. İşte avurcu cuvur neyince yiyince şey yapıyoruz arkadaşlar. Aa, vallahi birkaç metre ötemizde çöp bile olsa biz ona elimizde bekletiyoruz. Çöp atmak için. Arkadaşlar bir tane ana anlatacağım. Bir defa biz eskiden az önce bir tane park var. Arkadaşlar bizim sitenin içinde siteye girince göstereyim. Orada eskiden bir tane betondu. Dün nesi bir beton yerdi. Abi sesikten orada oyun oynarken Mete diye bir tane eski arkadaşım var. Onun annesi de çikolata verdi hepimize. Söyleme sahiptir. Biz de yedik. Sonra ne oldu söylemeyin. Ben daha çok düşüyorum. Çok uzakta olduğu için bizim senin işine çöp yok şimdi. Sitenin dışına var. Ben yere attım. Normalde benim annem yani şurada arada sırada yere atıyor. Şimdi ben yere attım babam da ne yaptı söyleyeyim mi? Al dedi tam sitenin dışına git de. O çöpü al çöpe at dedi. Vallahi yani disiplinli olmak bence kötü değil arkadaşlar. Sevgili izleyicim. Sevgili izleyiciler bizim mikrofonumuz olmadığı için benim sesim biraz ince çıkıyor. Normalde sesim biraz kalın. Ama çok da kalın değil arkadaşlar o kadar abartılacak biraz. Sistemin içine girdik. Park. Arkadaşlar mesela buranın altında da şöpler var yani. Ya bildiğin abi şüp yani. Şimdi oradan çıksan Bir adım git orada. Yerde bir şey göstereceğim. Bir tane sürpriz. bu seneye. Arkadaşlar sevgili izler bir tane tekerlek izi var. Ondan sonra ben ayakta hiç elimle tutmadan yanlışlıkla yaptım. Sonra da sonra da ne oldu desem. Sonra da birden ani frene bir bastım. Bu iş çıktı. Arkadaşlar çok çok komik bir şey göstereceğim. Bak bu benim İHA yazısını. Hem gözükmüyor. Beni falan diyor ya. Benim nokta diyor ya. Oraya benim arkadaşım yazdı beni Hayır. Ben de bu B'yi yazdım. Beni yıka derken. Çocuk da. Mesela önüne şuralar her yeri çöp. Mesela şu merdivende de bir tane çöp var çöp Halbuki adam oradan dursun şu o ismarit alsın çöp atsın yani bazıları da bilinçsiz saklanıyor yani suç bir tek yara şop atanlar değil arkadaşlar Tatlı dilli uyarmayanların yani hem de. Bir de da suçu var. Ee, yasak da suçu var. Ama o yere şüp atmak da. Zaten yere şüp atınca hayvanlar onu yiyor sonra ölüyorlar. Ee, mesela o bir tane izinsiz savlanma gibi bir şey. Veya ondan e, mesela mercek işlemi geliyor. Arkadaşlar bizim bir tane orman yangınlarına karşı duyarlı olan bir var. Ne oluyor sanırım o mercek işlemi görüyor. Sonra da orayı yakıyor ya. Yani o da kundakçılık sayılıyor. Sure, just by